Herkese merhaba. Problemler konusu yaş problemleriyle e, devam ediyor. Gene temel prensiplerini bilmemiz gereken e, önemli bir konudayız. E, ancak tabii nispeten diğer problemlere göre bir tık daha e, kolay e, görünebilir. Şimdi nelere dikkat edelim yaş problemleriyle ilgili? Mesela iki kişinin yaşları farkı yıllardan bağımsız arkadaşlar hep e, sabit kalmalıdır, değil mi? Bu hiçbir zaman e, değişmeyen bir kavram. Biri mezara gitmediği sürece de zaten e, değişmez. Mesela bir kişi yirmi, diğer arkadaşı işte on beş yaşındaysa yaşları farkı beştir. yedi yıl sonra bu değişir mi? Değişmez. Niye? E biri yirmi yedi, öbürü yirmi iki olur. Bakın ikiniz de, ikisinin de yaşları farkı beş olarak kalmaya devam eder gibi. Ya da bir kişi doğduğu yıla göre daha erken doğsaydı, bakın burada dikkat edin kavrama, erken doğduğu zaman daha yaşlı bir insan olurdu. Daha geç doğsaydı da tabii ki daha genç bir insan olurdu. Yani mesela atıyorum şu an mesela iki bin üç doğumlu birinden bahsediyor olsak, iki bin üç doğumlu biri iki bin yirmi dört senesine geldiğinde, değil mi? iki bin yirmi dört senesi için düşündüğümüzde yirmi bir yaşında olur. Bu arkadaş iki bin üç değil de iki bin birli bir insan olsaydı, yani daha erken doğsaydı, e, doğal olarak bakınız artık daha yaşlı bir insan oluyor. Ne oluyor? yirmi üç yaşında oluyor. Ya da işte iki bin üçlü değil de iki bin işte yedili olsaydı bu sefer de işte iki bin yirmi dörtten iki bin yediyi çıkaracağım. Gördüğünüz gibi on yedi yaşında ne oluyor? Daha genç bir insan oluyor. Yani doğum yılı arttınca gençleşiyor, doğum yılı azalınca yaşlanıyor tabii ki. Üçüncü bilgi olarak N kişinin yaşları toplamı zaman ilerledikçe her yıl neye kadar artmalıdır? Buna dikkat edin. Yani mesela işte dört kişinin yaşları toplamı dedik diyelim. İşte dört kişinin yaşları toplamı. İşte ne olsun? dört kişinin yaşları toplamı kırk yedi olsun. Şimdi seneye de bunların yaşları toplamı ne olacak? kırk sekiz mi olacak? Tabii ki hayır. dört kişi birden birer yıl yaşlanacak. Dolayısıyla bir yıl sonraya gittiğiniz zaman bir yıl sonra bu arkadaşlar kırk yedi artı dört çarpı bir olacaktır arkadaşlar. Eğer iki yıl sonraya giderseniz e, bu sefer de ne olacaktır? Gene bir dört yıl daha yaşlanacakları için dört çarpı iki eklenecek. Yani sekiz yıl eklenecek demektir yaşları toplamına. Yani düşünün ki on yıl sonraya gittiğinizi, e, on yıl sonraya giderseniz tabii ki dört çarpı on ekleyeceksiniz. Bakın kırk, kırk yedi, seksen yediye kadar çıkacak demektir. Bir de son olarak yüzyıl kavramına dikkat edin arkadaşlar. Yani bu yirminci yüzyıl cümlesini duyduğunuzda değil mi? Ee, ne olması lazım? Hani iki binleri kastetmiyor. Şimdi yirminci yüzyıl dediğimiz zaman e, ne olması lazım? Bizim için bin dokuz yüzler olması lazım değil mi? bin dokuz yüz A B gibi e, bir yıldan bahsediyor olması lazım. Bizim için yirmi birinci yüzyıl dediğimizde iki binlere geçeceğiz. Peki bakalım sorulara şöyle bir.
Defne yirmi dört, Irmak on yaşındadır demiş. Kaç yıl sonra Defne'nin yaşı Irmak'ın yaşının iki katı olur? Bakınız arkadaşlar, yaş problemlerinde genelde şu tarz böyle bir sütun mantığı iş yapıyor. Hemen Defne'yi ve Irmak'ı şuraya şöyle yazdım. Birer tane böyle sütun açtım. Şimdi Defne yirmi dört yaşındaymış, Irmak on yaşındaymış. Buradaki kilit soru şu. Kaç yıl sonra? E, kaç yıl sonra olduğunu zaten bilmiyoruz. Bilsek soru çıkar değil mi? E o zaman kaç yıl sonrasının cevabını biz şimdilik T yıl sonra diyelim mi? Bakın T yıl sonra. E o zaman şimdi T yıl sonraya gidelim. Bakın T yıl sonra ne oluyor? İşte yaşlanma başlıyor. Irmak oluyor on artı T. E Defne oluyor. Bakınız T yıl sonraya gittiğime göre yirmi dört artı T. iki de, ikisi de tabii ki T kadar yaşlandı. Şimdi soruyu tamamlayalım. Kaç yıl sonra? T yıl sonra. Defne'nin yaşı Irmak'ın iki katı olur. Kim kimin iki katı? Defne'nin yaşı Irmak'ın yaşının iki katı. Bakın Irmak'ın yaşının iki katı olur diyor. İşte buradan T'yi çektik mi soru da geliyor. Yani yirmi dört artı T eşittir yirmi artı iki T yapıyor. T'yi bu tarafa aldım, eksi geçecek. yirmiyi bu tarafa aldım, dört. Yani dört yıl sonra iki katı olurmuş. Pelin doğduğunda Mert sekiz yaşında idi. Mert'in üç yıl sonraki yaşı Pelin'in beş yıl önceki yaşının üç katından sekiz eksiktir. Buna göre Pelin şimdi kaç yaşındadır? Evet arkadaşlar, hemen gene bir Pelin sekmesi açıyorum şuraya. Şuraya da Mert'i konduruyorum. Diyor ki Pelin doğduğunda Mert sekiz yaşındaydı. Ya bu ne demek? Bu şu demek, Pelin sıfır yaşındayken bakın doğmuş, Mert sekiz yaşındaymış. Ama tabii bu doğduğunda verilen bilgi. Burada aslında e, bize anlatmaya çalıştığı şey şu. E, Mert'in ve Pelin'in şu anki yaşlarını bilmiyoruz. Çünkü cümlenin devamında şöyle bir cümle, şey söylemiş. Mert'in üç yıl sonraki yaşı Pelin'in beş yıl önceki yaşının üç katından sekiz eksiktir. Buna göre Pelin şimdi kaç yaşındadır? Yani şimdiki zamandaki durumu şöyle netleştirebiliriz. Madem Pelin doğduğunda Mert sekiz yaşındaydı, o zaman Pelin x yaşındaysa Mert x artı sekiz yaşında anlamına gelecektir. Şimdi cümleleri e, matematikçeye çevirelim. Mert'in üç yıl sonraki yaşı tabii ki ne olacak? Mert'i üç yıl ileri götüreceğiz. Bakın artı üç koyacağım tabii ki. X artı on bir yaşına gelecek. Pelin'in beş yıl önceki yaşına gitmemi istemiş. Tamam, Pelin'in beş yıl önceki yaşına gitmemi istedi. O zaman x eksi beş de o oldu. üç katından sekiz eksiktir. Bakın Pelin'in üç katından sekiz eksik olmuş.
Peki şimdi bunları dağıtalım. üç x eksi on beş eksi sekiz eşittir x artı on bir yaptı. X'i bu tarafa attım. Ne geliyor x'i bu tarafa atarsam? İşte eksi x geçeceği için iki x geldi. Şu ikisinin toplamı eksi yirmi üç. Eksi yirmi üçü bu tarafa attım. Artı geçti. Yani iki x eşit otuz dört. Her iki tarafı ikiye bölersem de x on yedi. Ben neyi buldum? Ben Pelin'in şimdiki yaşını buldum. Zaten soruda benden onu istiyordu arkadaşlar. Bora ve Ece'nin yaşları toplamı yaşları farkının sekiz katıdır. dört yıl sonra yaşları toplamı yaşları farkının on katı ise daha büyük olan Ece kaç yaşındadır demiş. Evet arkadaşlar, yaşlarının farkının sekiz olduğu belirtilmiş ve Ece'nin daha büyük olduğu da sorunun sonunda söylenmiş. O zaman Ece'den Bora'yı çıkardığımda sekiz kalır. Bakınız değil mi? Ece daha büyükmüş. Şimdi dört yıl sonraya gidiyorum. Bakın dört yıl sonraya gidelim. Arkadaşlar dört yıl sonra Ece olacak. E artı dört. E Bora yerinde mi sayacak? Hayır, Bora da B artı dört olacak. Ve diyor ki dört yıl sonraki yaşlarını topla. E topladım. Yaşları farkının on katıdır. Ne demiştik? Yaşlarının farkı yıllardan bağımsız hiçbir zaman değişmez ki. Yaşları farkı zaten sekizdi arkadaşlar. O sekiz hep sekiz. E yaşları farkının on katıysa sekizin on katıdır demeye çalışıyor bize aslında. Peki o zaman ne oldu? E artı B artı sekiz eşittir seksen. sekizi diğer tarafa atarsam E artı B eşittir yetmiş iki. Evet, iki bilinmeyen iki denklem çıktı bakınız karşınıza. İsterseniz E eksi B eşittir sekizi bunun altına şöyle taşıyalım. Bizden Ece'yi istemiş, taraf tarafa topladım. Ne oldu? B'ler gitti. iki E eşit seksen geldi. ikiye bölersem de Ece kırk yaşında olarak karşımıza geliyor. Bir baba ve üç çocuğunun bugünkü yaşları toplamı yetmiş altıdır demiş. beş yıl sonra çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşit olacağına göre babanın bugünkü yaşı kaçtır? Evet arkadaşlar, gene şöyle bir baba sekmesi açtım bu sefer. Bir de burada üç çocuk sekmesi açıyorum. Çocukları ayrı ayrı düşünmüyorum. Çünkü benden soru boyunca ayrı ayrı çocuklarla ilgili bir bilgi talep etmemiş ya da o bilgiyi vermemiş. Dolayısıyla üç çocuğu hep üç çocuk olarak göreceğim. Şimdi baba ve üç çocuğun yaşları toplamının yetmiş altı olduğunu söylediğinde ne demiştik? Bakın az bilinmeyen her zaman daha iyi iş çıkarttırır. Yani babaya x diyorsanız çocuklara yetmiş altı eksi x diyebilirsiniz. Yani bunun tam tersi olur. Bakın fark etmez. Yani mesela üç çocuğa x dediniz. O zaman babaya yetmiş altı eksi x deyin ki toplamı yetmiş altı bir şekilde çıksın. Yani bunlardan birini seçmek sizin elinizde tabii ki.
Peki beş yıl sonra demiş. Şimdi beş yıl sonraya gideceğim, çok dikkat. beş yıl sonra ne olur? E, baba beş yıl yaşlanır. E, artı beşi yetmiş altının üstüne eklesem baba oldu size seksen bir eksi x. Peki çocuklar yerinde mi duracak? Hayır, onlar da yaşlanacak. Ancak dikkat, bir tane çocuk yok. üç tane çocuk var. Her biri beş yıl yaşlanacak. Yani üç kere beş ilave etmem lazım x'in üstüne. Durum, bu durumda x artı on beş olur üç çocuğun yaşlarının toplamı. Ne diyor? beş yıl sonra çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşit olacaktır diyor. Bakınız olay bu kadar. Buradan x'i diğer tarafa atarsam iki x, on beş diğer tarafa eksi geçecek arkadaşlar. seksen birden on beş çıkarsa da altmış altı gelecek. ikiye bölersem x eşittir otuz üç. E ben ne buldum? Ben çocukların bugünkü yaşları toplamını buldum ama babayı istemiş. Baba neydi hatırlayınız? Baba yetmiş altı eksi x'ti. Dolayısıyla baba yetmiş altıdan otuz üç çıkarırsanız kırk üç yaşında geliyor. Ali, Ali'nin babası ve dedesinin yaşları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Ali'nin bugünkü yaşı A'dır diyor. Babasının yaşı Ali'nin yaşının A eksi iki katına eşittir. Dedesinin yaşı Ali'nin yaşının A artı bir katına eşittir. Ve üçünün yaşları toplamı doksan sekizdir. Buna göre Ali'nin babası kaç yaşındadır? Evet arkadaşlar, hemen Ali, babası ve dedesi şeklinde şöyle üç tane sekme açtım. Ali A yaşındaymış. Şimdi dikkat edin, babasının yaşı Ali'nin tam A eksi iki katı. Ya bunu nasıl yazıyoruz hocam? E kat çarpma demek. Yani babası A çarpı A eksi ikiymiş. Şöyle dedeyi biraz uzaklaştıralım. Peki geldik. Dedesinin yaşı gene Ali'nin A artı bir katı. Yani dede de A çarpı A artı bir olarak karşımıza geldi. Yani cebirsel ifadelere döndü hepsi. Üçünün yaşları toplamında doksan sekiz yapacağız. Bakınız bunları toplayacağız güzelce. doksan sekize eşitleyeceğiz. Cebirsel ifadelere dikkat edeceğiz. A artı A'yı dağıtıyorum şimdi bakın A kare eksi iki A artı burayı dağıtıyorum. A kare artı A o da eşit doksan sekiz. Bakınız çok güzel bir şey oldu orada. A ile A'nın toplamı iki A yaptığı için eksi iki A ile gitti. Yani şu ikisi kalıyor. O da iki A kare eşittir doksan sekiz. ikiye bölersem A kare eşit kırk dokuz. Hangi pozitif sayının karesi kırk dokuzdur? yedi. Bu durumda A yedi çıktı. Ali'nin babası kaç yaşındadır demişti. Arkadaşlar Ali'nin babası şurada, bakın şu arada duruyor. Ne yazıyor? A çarpı A eksi iki. Yani bu durumda Ali'nin babası yedi çarpı yedi eksi iki yaşında olması lazım. Yani yedi çarpı beşten otuz beş yaşında geliyor Ali'nin babası.
Betül, Ebrar ve Deniz'in doğum yılları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Ne demiş? Betül, Ebrar'dan altı yıl önce doğmuştur. Deniz, Ebrar'dan üç yıl sonra doğmuştur. iki bin on sekiz yılında üçünün yaş ortalaması yirmi idi diyor. Buna göre Deniz hangi yılda doğmuştur? Hemen arkadaşlar gene Betül, Ebrar ve Deniz üçlüsüne sekmeleri açtık. Şimdi buradaki cümle şu. Betül Ebrar'dan altı yıl önce doğmuş, Deniz Ebrar'dan üç yıl sonra doğmuş ve iki bin on sekiz yılı verisi gelmiş. Yani ben burada iki bin on sekiz üzerinden bir şeyler yazmam gerekiyor o zaman. Şimdi Betül Ebrar'dan altı yıl önce doğmuş da, doğmuşsa tabii ki Betül daha yaşlı. O zaman ben Ebrar'a x dersem bakın Betül daha yaşlı olan ya x artı altı olacak demektir. Deniz Ebrar'dan üç yıl sonra doğduğu için arkadaşlar Deniz Ebrar'dan küçük. Deniz Ebrar'dan küçük olduğu için de Deniz de x eksi üç yaşında olacak demektir. Bakın daha küçük, Ebrar büyük. E iki bin on sekiz senesi için kurduk değil mi bu sistemi? Üçünün yaş ortalamasını istiyor bizden. Hemen toplayalım. X artı altı artı x artı x eksi üç bölü üç eşittir yirmi geldi. Yukarıyı toparlarsam üç x artı üç, içler dışlar yaparsam altmış geliyor. üç x eşit üçü diğer tarafa atarsam elli yedi geldi arkadaşlar. Her iki tarafı üçe bölersem de x eşit on dokuz. Yalnız bunu sormamış. Deniz hangi yılda doğmuştur diyor. Bakın şimdi ben x eşittir on dokuzu önce gidip şurada bir yazacağım. Böylece Deniz'in iki bin on sekiz senesindeki yaşını on dokuz eksi üçten on altı bulacağım. Yalnız dikkat edin, iki bin on sekiz senesindeki yaşı bu. E hangi yılda doğmuştur diyor. E iki bin on sekizden on altı çıkarırsam iki bin on sekiz eksi on altı iki bin iki. Demek ki Deniz iki bin iki yılında doğmuştur. Mert ile anne ve babasının bugünkü yaşları toplamı altmış altıdır. Mert'in yaşı beş yıl sonra annesinin yaşının bir bölü beşine, altı yıl sonra babasının yaşının bir bölü beşine eşit olacaktır. Mert'in bugünkü yaşı kaçtır diye sormuş. Şimdi bakın Mert, anne, baba, hemen üç sekmeyi koyduk. X, Y, Z yerleştirdik. Bu arkadaşların yaşları toplamının da altmış altı olduğu soru tarafından verilmiş. Şimdi beş yıl sonraya gidiyorum. beş yıl sonra Mert X artı beş oldu. Annesi Y artı beş oldu ve Mert'in yaşı annesinin beşte biri kadar oldu. Yani şu bilgi altında şunu kesirli yazalım. Annesi Y artı beş bölü beş oldu ve Mert'e eşit oldu. Buradan bir denklem çıktı.
altı yıl sonraya gidelim. altı yıl sonra Mert x artı altı oluyorsa babası da z artı altı oldu ve bu sefer onun beşte biri Mert'e eşit oldu. Bakınız ne oluyor? Aslında üç bilinmeyen üç denkleme dönüşüyor soru. Çünkü burada bir denklem var, burada bir denklem var, burada bir denklem var. Şimdi bunları çözeceğiz. Şurada beşi dağıtırsam beş x artı yirmi beş eşittir y artı beş. Ben burada y'yi yalnız bırakmayı tercih edeceğim. beşi bu tarafa alacağım. Eksi geçecek arkadaşlar. Yani y beş x artı yirmi gelecek. Şimdi burada bir çözüm yapalım gene. beş x artı otuz eşittir z artı altı. Gene altıyı bu tarafa atarak z'yi yalnız bırakırsanız eksi geçeceği için beş x artı yirmi dört eşit z. Hocam niye böyle yaptık? Yerine koyma metodu daha sağlıklı duruyor gençlik. Bakın hepsi yani y de z de x cinsinden yazılabiliyor. Bu durumda ben burada yerleştirdiğimde x'e bağlı tek bir denklem elde edebileceğim. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. X artı, şimdi y yerine ne yazacağım? beş x artı yirmi yazacağım. Z yerine ne yazacağım? beş x artı yirmi dört yazacağım ve bu toplam altmış altıya eşitmiş. Hemen şu arkadaşları toplayacağım. İşte ne geliyor burası? on bir x geliyor. yirmi ile yirmi dördü toplarsam da artı kırk dört eşit altmış altı. Eksi geçirdim kırk dördü diğer tarafa. on bir x eşittir yirmi iki. ikiye böldüm. X eşittir iki. Benden istenen Mert'in bugünkü yaşıydı. Zaten x eşittir iki de Mert'in bugünkü yaşı olarak kayda geçebilir. Baba, anne ve tek çocuktan oluşan üç kişilik bir ailede babanın doğum yılı bin dokuz yüz A B, annenin doğum yılı bin dokuz yüz B A ve çocuğun doğum yılı iki bin B yılıdır. iki bin on dokuz yılında anne ve çocuğun yaşları toplamı babanın yaşından iki fazla olduğuna göre iki bin yirmi üç yılında çocuğun yaşı kaç olacaktır demiş. Şimdi arkadaşlar bakınız ne yapmış? Bayağı böyle bir yıl bilgisi vermiş. İşte bin dokuz yüzlerde doğan baba, bin dokuz yüzlerde doğan anne, iki binlerde doğan bir de çocuğumuz var. Ve iki bin on dokuz yılına ait verilerle başlamış. O zaman bizim ilk durağımız iki bin on dokuz yılı olmalı. Yani o yılla ilgili bir şeyler söylüyor çünkü. Ne diyor? Anne ve çocuğun yaşları toplamı babanın yaşından iki fazladır. Şimdi ben annenin yaşını bulabilirim ki iki bin on dokuz yılında. Nasıl bulabiliriz hocam? E annenin yaşı bakıyorum bin dokuz yüz B A doğumluymuş. O zaman iki bin on dokuzdan bin dokuz yüz B A'yı çıkarırsam bu bizim annemizdir. Bakın şöyle altına şöyle not düşeyim. Bu kimmiş bu? Anne. E çocuğunkini de bulurum. Çocuk da iki bin on dokuzdan iki bin B'yi çıkararak bulunuyor. Bakın bu da çocuk.
E, elimdeymişken babayı da bulayım değil mi? Çünkü ne diyor? Babanın yaşından iki fazla diyor. Baba da şu değil mi? iki bin on dokuz eksi bin dokuz yüz A B. Bakın bu da baba. Şöyle yazdım. Şimdi denklemi de kuralım artık elimizdeymişken. Ne oldu? İkisinin toplamı, bakın ikisinin toplamı neye eşitmiş? Babadan iki fazla eşittir. Baba artı iki. Al kurduk denklemi. Hocam ortalık iki bin on dokuz kaynıyor falan fıstık değil mi? Burada bu isyan da gelebilir doğal olarak ama ben o iki bin on dokuzları kendi işlerinde değerlendireceğim. Bir tık daha rahat edeceğim. Nasıl? Bakın bu bin dokuz yüz B A biraz çözümleme bilgisi istiyor. Sayı basamaklarını hatırlayın. Öyle yani palas pandaras işte bin dokuz yüz hani ayrı ayrı on B A falan demek yerine şunu şöyle biraz algılamaya çalışın. Bu bin dokuz yüz artı B A demek arkadaşlar. Yani çıkarma işlemi de yapıyoruz ya. O eksi bunlara bir dağılacak. iki bin on dokuzdan bin dokuz yüzü çıkarmış olacağım. E iki bin on dokuzdan bin dokuz yüz çıkardığında çok büyük bir sayı gelmez. yüz on dokuz gelir. Yani burada anne tarafından gelen sayı yüz on dokuz. Dikkat edin yalnız eksi B A. Neden eksi? Çünkü bu eksiyi ben ne yaptım? Terim terime dağıttım buradaki toplama. Bakın eksi eksi. Şimdi aynısının lacivertini burada yapalım mı? Bakın burada da iki bin B diyor. Bu da o zaman iki bin artı B demek. Dağıtalım şu eksiği. iki bin on dokuzdan iki bin çıkarırsam zaten kala kala on dokuz kalır. E geriye, e geriye bir de eksi B var. Eksiği dağıttığım için. Eşittir. Ve burası. E bu da bin dokuz yüz artı A B. E ben o eksiği dağıtırsam gene iki bin on dokuzdan bin dokuz yüz çıkaracağım. E gene yüz on dokuz kalacak. Yalnız eksi A B. Bir de naçizane sonda bir artı ikimiz var. Onu bize sorudan geldi değil mi? Şurada iki fazlasıdır dediği için. Evet, çok daha sade bir görüntü var karşımda. Şu yüz on dokuzlar gitti karşılıklı olduğu için arkadaşlar. Bilinmeyenler ve bilinenleri de bir tarafta toplasak e, bayağı bir iş göreceğiz gibi. A B'yi bu tarafa aldım. Bakın A B, eksi B A ve eksi B bu tarafta dursun. E, on dokuzu da bu tarafa atarsam işte ne geliyor şurası? Eksi on dokuz geçiyor. Dikkat edin, eksi on yedi gibi bir sayı geldi. Şimdi buradaki çözümlemeyi yapalım. Bakalım ne olacak artık buradaki çözümleme. Basit bir çözümleme. Çok zor değil. Burada ne var? on A artı B. Bakın burada da on B artı A var ama gene eksiye dikkat. Eksi on B eksi A eksi B eşittir eksi on yedi. Aynı e, bilinmeyenleri bir toparlarsak burada bir on A var. Burada bir de eksi on A var. Yani dokuz A kaldı kala kala. Şurada B'ler gitti. Burada da eksi on B kaldı. Eşittir eksi on yedi. Hocam o eksi on yediyi sevmedim diyorsanız her tarafı bir eksiyle çarpıp böyle ters yazabilirsiniz. Yani on B e, eksi dokuz A Eşittir artı on yedi de denebilir. Her tarafı eksiyle genişlettim gençlik. Evet, bundan sonrası tabii ki tahmin işi. Yani tahmin etmekten öteye gitmez. Hani şans da biraz yardımımız yardım edecek bize ve çabuk bulacağız. Öyle düşünmeye çalışalım. Bakalım mesela B'ye işte atıyorum bir versem işim çok uzak zaten. on yedi nasıl bulacağım değil mi? ondan ne çıkınca on yedi gelir. Hadi biraz büyütelim. Çok böyle küçük kaçmayalım. Mesela beş verelim. Büyük verelim. Mesela elliden bir şeyler çıkarınca on yedi gelsin. E, elliden ne çıkarmam lazım? İşte bakıyorum arkadaşlar, elliden otuz üç çıkarmam lazım ama otuz üç dokuzun katı değil ki. E, o zaman olmadı işte. Biraz daha büyütelim bakalım. Mesela yedi versek şöyle yetmiş olsa yetmişten ne çıkarmam lazım? elli üç çıkarmam lazım ama elli üç de dokuzun katı değil. sekiz versem seksen olur. E seksenden altmış üç çıkarma. Aa, yakaladım. Bakınız denedim denedim en sonunda buldum. Şimdi hepsini sileyim şöyle göstereyim. seksenden altmış üç. Çünkü yedi kere dokuz altmış üç yapar. Ben buraya sekiz koyarsam seksen oluyor. Buraya yedi koyarsam altmış üç oluyor. Ve seksenden altmış üç çıkarsa da bal gibi on yedi geliyor. Yani ne yapıyoruz? Arıyoruz, arıyoruz. Bir şekilde buluyoruz yani. Peki B sekiz A'da yedi çıktığına göre geldik soruya. iki bin yirmi üç yılında çocuğun yaşını sormuş. Arkadaşlar B'yi bulmamız yetiyormuş zaten. iki bin B doğumluydu çocuk. Yani çocuğun doğum yılına geri dönersek çocuk iki bin sekizliymiş. B yerine sekiz koyduk. iki bin yirmi üç yaşına, yılında kaç yaşında diye sormuş. Hemen çıkaralım. Evet, on beş yaşında olarak çıkıyor. Cevabımız demek ki on beşmiş. Evet, yaş problemlerinde sonuna geldik. Bir sonraki ders videosunda tekrar görüşmek üzere.